Ya dervişler oturdular hep beraber Allah'ı zikrediyorlar toplu halde. Toplu halde Allah'ı zikrederken oradaki matematiksel denklemi nasıl kurgulayacak? Hangi matematikçi kurgulayabilir? Hangi fizikçi kurgulayabilir? Oradaki o etkileşimin nerelere tecelli ettiğini, nerelere heyecanlandırdığını, nerelere ayağa kaldırdığını kim bilebilir? Bu şuna benzer. Mesela örneklemek gerekirse, siz bir havuzun kenarında dursanız, havuzun kenarına parmağınızı batırsanız, havuzun öbür ucunda etkileşimi görürsünüz, hesaplayabilirsiniz. Oysa siz parmağınızı daldırdınız. Öyle değil mi? Evet. Havuzun öbür köşesinde etkileşimi görürsünüz. Sufi felsefesidir bu. Sen oturursun öyle bir Allah dersin, oturursun öyle bir dua edersin. Oturursun öyle bir yalvarır yakarırsın, arş-ı alayı titretirsin. Etkileşime bak. Yani bu etkileşimin kalkıp da senin matematik olarak, fiziksel olarak bir yere bağlaman mümkün değil. Yani bir damla gözyaşı senin cehennemini söndürüyor. Bunun etkileşimini nasıl hesaplayacaksın? Yarım hurmayla da olsa cehennem ateşinizi söndürünüz. Yarım hurma. Bunun etkileşimini, bunu metafizik olarak bulmam mümkün değil. Bunu fizik olarak bulmam mümkün değil. Bunu matematik olarak bulmam mümkün değil. O yüzden dine, sufiliğe bakarken aklın matematiğiyle bakmayın, kalbe göre bakın. Din matematik işi değildir. Din baştan başa metafiziktir. Metafiziği kalkıp da bir ölçüye bağlamak, onu bir tartıya bağlamak, onu bir matematiğe bağlamak mümkün değil. Yani bir kimse ya Rabbi beni affeyle dedi, 80 yıllık ömrünü hayra çevirdi. Bunun nesi matematik? Bir kimse Kadir Gecesi'ni ihya etti, 80 yıllık ibadetten evla bir ibadet etti. 80 yıllık. Ya bunun nerede var matematiği? Etkileşimini nereden hesaplayacak bir kimse bunu?